İzoGuard ses ve ısı yalıtım malzemesini dairelerimizin arasına ses yalıtımı için uygulama yapıyoruz. Hiç boşluk bırakmadan kirişlere Harun ustamız yapıştırıcının üzerine yapıştırma yapıyor. İzoGuard firması %70 ses yalıtımı için etkili olduğunu iddia etti. Bakalım uyguluyoruz, deniyoruz. İnşallah iddia ettikleri gibi verim alabiliriz. Harun ustam maşallah güzel bir şekilde uyguluyor.
İnşallah.
Harun Usta bir el salla, seni de görsünler.
Buradan herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.